Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün harika tuzlu bir kek yapacağız. Bunun için öncelikle karıştırma kabımıza iki adet yumurtamızı kıralım. Benim yumurtalarım küçük boy yumurtaydı. bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı da yoğurt ekleyelim. Benim yoğurdum katı bir yoğurttu. Eğer sulu bir yoğurt kullanırsanız un miktarını etkileyecektir. Un eklerken sizlere daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Yumurta, yumurtalarımı, sıvı yağımı ve yoğurdumu ekledikten sonra şöyle bir kere mikserimle karıştırıyorum. Normal bir el çırpıcısı da kullanabilirsiniz. Ardından yedi sekiz dal kadar maydanozu ince ince kıyıyorum. dört beş dal da yeterli olur. Güzelce kıymış olduğum maydanozlarımı da ekleyip karıştırıyorum. Ardından bir buçuk çay kaşığı tuz ekledim. Eğer peyniriniz tuzluysa tuz miktarını daha da azaltabilirsiniz. yüz gram kadar peynir ekliyorum. Hafif küp küp doğranmış peynirleri ekleyin, karıştırırken daha da ezilecektir. Yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı da kimyon ekledim. Harika bir kek oluyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şöyle bir kere karıştıralım. Ardından bir orta boy patatesi haşladım. Çok hafif diri bıraktım sadece. Ve küpler halinde doğruyorum. Bu şekilde tüm değil de küpler halinde doğrayıp o şekilde de haşlayabilirsiniz patateslerinizi. Bir küçük boyda kuru soğanı küçük küpler halinde doğruyorum. Tabii ki soğan sevmeyenler ekleyemeyebilir ama inanılmaz yakıştı bu keke kuru soğan. Mutlaka eklemenizi tavsiye ediyorum. İçinde çok güzel bir şekilde pişiyor, hiç merak etmeyin. Evet, şimdi bir paket kabartma tozumu ekliyorum ve e, bu kabımda benim iki su bardağı un var, iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle. E, öncelikle bir su bardağını ekledim. Lazım olursa ikinci su bardağı ekleyecektim. Ama lazım olmadı arkadaşlar. E, normal kek harcından çok daha koyu bir kek harcının olması gerekiyor. Eğer cıvık, yani böyle akışkan bir kıvamda iken bırakırsanız içi pişmez kekinizin. Bakın bu şekilde zor karıştırılabilecek bir kıvamda olması lazım. Ardından soğanlarımı, soğanlarımı ve patateslerimi en son ekliyorum ve şöyle bir karıştıracağım. Eğer yoğurdunuz suluysa ve yumurtalarınız büyükse iki su bardağına kadar un alabilir arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edin. Bakın bu, bu kıvamda olmalı kekinizin harcı.
Evet, harcım hazır. Şimdi ben muffin kaplara bölüştüreceğim. Eğer bu böyle kalıplarınız yoksa normal bir borcama veya fırın tepsinize de döküp pişirebilirsiniz. Güzelce sekiz adet muffin kaplarına pay ediyorum. Fırınımızı önceden ısıtmıyoruz. Soğuk fırına vereceğiz ve yüz seksen derecede pişireceğiz. otuz kırk dakika arasında pişecektir. Fırından fırına pişme süresi değişir. Güzelce kızarana kadar fırından çıkarmayın arkadaşlar. Üzerine ben çörek otu ekledim. Eklemek zorunda değilsiniz. Susam da ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin arzunuza kalmış. Fırına veriyorum ve güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Fırından çıktılar. İnanılmaz güzel kokuyorlar ve gerçekten kendinizi tutamayacaksınız. O kadar güzel bir kek oldu ki baharatlı, soğanlı, patatesli, peynirli, e, davet verirseniz eğer kahvaltı davetlerinizde de bu keki yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel gider. Harika olmuştu. Şimdiden yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.